Bana müsaade eder misiniz?
Allah Allah, ekibe bak be. Sen yoksun sen. Sen yoksun. Sen yoksun.
Onları ıslansın. Elle alacağım galiba.
Aynen elle alacağım.
Aldık ya. Büyük balığımız şak şak şak.
Bağladım. Gel biraz. Biraz daha gel. İskeleye gel, iskeleye.
Emir abi sen bağla, çaprazı alacağız. Sen bağla.
Ee, bırakın da bu ekmeğini de yiyelim yani balıkları.
Evet.
Çevirin yan çevir. Evet. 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 Elleri çekin, bravo.
Bravo Dara abi.
Şahane. Şimdi gülümseyin, gülümseyin. Ah deyin. Ha bak bravo. Şişman yalnız, şişman. Şimdi öbür türlü yan çevirin. Karnına doğru çevirin. Karnına doğru. Karnına doğru çevirin. Gözünü çıkarmadan çevir. Evet, bravo. Şimdi gülümseyin. Sen çık git. Halim, sessiz olacak. Akıllı olun. Çok ekmek var gözüküyor, çok ekmek var gözüküyor.
Bu daha büyük değil mi?
Evet,
Daha uzun da ama diğeri geniş.
Evet, diğeri geniş.
Gel.
İşte yoksa bir daha
Gel.
Mutlu olmasın, çok çalıştık. Evet, balığı şu İddialı balık geldi. İddialı balık geldi. Takım kalabalık ama taşımakta zorlanıyorlar. Evet, yan çeviriyoruz. Yan çeviriyoruz balığı. Evet, yan çeviriyoruz balığı. Kaldırıyoruz. Yan çevirip kaldırıyoruz. Yediğiniz ekmekler, yediğiniz ekmekler. Haydi kardeşim. Ulan en küçük adam İsmail Ağa'sı en çok balığı ona taşıtıyorsunuz. Evet. Gülümsedik. Mutlu son. Buraya kadar balığı bize atarsanız çok rica ediyorum. Yakışıklı fotoğrafları çektik. Şimdi rica ediyoruz hiç bırakmadan elinizden sahneye kadar. Evet, bunu burada nasıl kaldıracaksınız çok merak ediyorum. Kal, şöyle yapın. Balığı yerde yan çevirin, hepiniz birden düşürün.
Evet.
Kaldırabilecek misiniz?
Hadi.
Okey.
Bir. Ayna, ayna verdiremez.
Ayna da vereceksin.
Bir, iki, üç.
Kaldırdılar. Başardılar.
Evet.
Evet. Evet, başardılar. Fotoğraf veriyoruz. Fotoğraf veriyoruz.
Şampiyon balık.
Yani yüz kiloyu bulabilir diye tahmin ediyorum bu balığı. Bakalım ne olacak. Kalın balık yüz kiloyu devirebiliriz. Kapattık. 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 seksen, doksan, doksan beş. doksan altı kilo. doksan altı, doksan beş, dokuz yüz doksan beş kilo, dokuz yüz gram. Çok büyük alkış. Elleriniz patlayana kadar alkış. Takımı da buraya alalım. Kalsın balık orada. Bunlar büyük balık ödülünü aldılar. Şimdi bir hesap yapacağız. Ama sanki diyorum yani. Sanki. Ee, her sene oynamayı seviyorlar bu oyunu. Tebrik ederiz. Alttan kadro da geliyor belli. Kendileri de genç daha. Daha çok iş yapar bu takım. Hepsi, hepsini kaldırın bir karşıya doğru şöyle. Evet. İkinci olan takımımıza Bora Özer kardeşimiz veriyor. Yiğit Akü'den bir ödülümüz var. Aa, dur bir dakika şeyin. Evet, Black Bart'ı unutmuşuz. Ee, Mia, Mia ödülünüz bende kaldı. Mia, bir ödülünüz var abiler. Evet. Girelim araya. Şimdi normalde biz ikinciden sonra birinciyi çağırırız. Vermek için Marina Müdürümüz Sayın Faruk Günlü'yü de sahneye alalım. Evet, geliyor. Şimdi sonda söyleyeceğim, herkese teşekkür edeceğim vesaire vesaire diyeceğim ama Marina vallahi medar iftiharımız müthiş, bize inanılmaz destek veriyor. Tüm marina çalışanlarının karşısında bin bir teşekkür, bin bir teşekkür Faruk'a diyorum ama hepsi duysun. Evet, bir en büyük balık ödülü gidiyor. En büyük balık ödülü plaketleri verelim abi. Bu arkadaşlara bir tane alışveriş sepeti verin. Böyle oluyor durum çünkü elleri doldu. Evet. Evet. Bitti mi? Bitmedi. Şöyle bir çekinizi rica edeyim ben, on beş bin Bitcoin. Bitti mi? Bitmedi.
Raymarin'den yedi inç bir tane kalamar vesaire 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 vesaire. Bu kime gideceği belli. Şöyle koyayım ben. Evet. Evet. Şimdi de alkışın sesini duyalım. Bu en, en başarılı takımı. Evet. Manyak. Şimdi Cem'i çağırdım sahneye. Bir göster önce ödülümüzü. Bir adet Driftwood'dan yapılmış müthiş bir orkinosumuz var. Onu da geç yanlarına fotoğraf ver abi lütfen. Eyvallah.
Herkes kaldırsın havaya. Hadi hep beraber. İşte bu.
Biz çöküyor, çök abi.
Havaya kupalar. Evet, kupaları verelim. Kupalar havaya.
Evet arkadaşlar. Öncelikle evet, Suat Suat'a hediyesini verdi. Elvio, diğerlerini de alın lütfen. Diğerlerini de alın lütfen. Evet, Bitçi'den de şöyle bir on beş bin Bitçi coin nakit takdim edelim. Evet, e, bir de kendisini veremediğim ama artık bu zahmetten kurtulun diyen bir sardamatiniz oldu. Onu size deliver edeceğiz. Bir şey, kocaman bir şey olduğu için buraya çıkaramadık. E, bir de sardamatiniz oldu. Yeniden çok da efsane balık yakaladınız. Aa bir dakika, Suat abinin hediyesi var. Evet, verseniz onları buraya. Vermiyor, büyükmüş. İki tane de rejisör koltuğu kaptınız tekneye. Evet, e, tik rejisör koltuğunuz oldu. İki tane de bahçe dekordan.
Bütün e, balık sevdalısı herkese hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. E, dünyanın birkaç yerinde bu tarz organizasyonlarına katılma şansım oldu. E, Murat Bey'e ve Elvio Bey aynı zamanda ekibine çok teşekkür ediyorum. Bence dünya çapında bir organizasyon yapıyorlar. Çok başarılılar. Onları çok tebrik ediyorum. Takım arkadaşlarımı çok tebrik ediyorum. Çok inandılar. Ee, aynı zamanda kanalımda destekleyen elli bine yakın abonem var. Onlara da buradan teşekkürlerimi gönderiyorum. Çok destek, destek oldular. Alaçatı'da inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, merhabalar, hoş bulduk.
De hoş geldiniz. Önce isminizi, takımınızın ismini alabilir miyim acaba?
Ee, adım Suat Yiğit. Takımımızın ismi Faber Orkit'im.
E, dört kişilik bir takımız.
Turnuvadan bahseder misiniz biraz?
E, biz bu sene Türkiye'de yapılan bütün turnuvalara katılıyoruz. E, Teos ve Alaçatı turnuvaları e, Tuna Master Murat Bey ve Elvio Bey düzenliyor. Çok da profesyonel yapıyorlar bu işi. Geçen hafta Didim'deydik. İki tane dev orkinosla inanılmaz uzun süre mücadele ettik ama kaybettik onları, nasip olmadı. E, antrenman yaptık, bayağı takım olarak hazırlandık bu yarışmaya gelirken. Aslında bizim de hayalimizin üzerinde bir balık oldu. Yani iki yüz seksen santim boyunda bir kılıç balığı oltayla herhalde bir balıkçı ömrü hayatı boyunca bir kere denk gelir. E, bizim nasibimiz de o dün. E, ve mücadeleyi de güzel yaparak onu çıkarma şansını elde ettik. E, zaten herkes için de büyük keyif oldu o balık. Yarışma için de bir renk oldu bence ama bizim için e, unutulmayacak bir anı oldu. O yüzden çok mutluyuz öyle balık çıkardığımız için.
Turnuvadan biraz, yani turnuvanın genelinden bahseder misiniz?
Ya turnuva genelinde elli iki takım vardı bu turnuvada. E, takımların hepsi de oldukça profesyonel, her sene katılan takımlar, iyi tekneler var, iyi takımlar var. Herkes işi biliyor, hazırlanıyor. E, ben herkesin de gereğini yaptığını düşünüyorum ama ben hep diyorum balık yakalamak, balığı kandırma sanatı. E, bazı püf noktalara da biz de çok değer veriyoruz. E, o yüzden e, nasibi olan da alıyor balığı.
Hava koşulları sizi peki nasıl etkiledi bu seferki yarışmada?
Sert yani Teos ve Alaçatı zaten bu bölge biliyorsunuz her yerde rüzgar jeneratörleri, yelken sörfün e, sıkı yapıldığı bir yer, hep esiyor. Bugün de hava çok sertti, yani yaklaşık takımların yarısı geri döndü. Bizim aslında yedi kırk bir tekneyle katıldık, ufak bir tekneyle katıldık ama e, burada herkes denizci diyeyim. Yani ben sekiz dokuz havalarda çıkıyorum denizlere. Onu kanalımda videolarda takipçiler takip ediyor zaten. Biz o yüzden kaldık son, son saniyeye kadar. İki gündür yarıştık. Nasibimizi de aldık.
Kanalınızdan biraz bahseder misiniz bize? Ne üzerine kurulu kanal?
Evet, Suat Yiğit. Ya Suat Yiğit'le Balık Avı diye bir e, balık avı kanalım var. Aslında yeni başladık, yılbaşında başladık ama elli bin aboneye yaklaştık neredeyse. E, aslında çok özel bir şey yapmıyoruz. Zaten yıllardır tuttuğumuz balıkları yayınlama kararı aldık. E, ama büyük bir aile olduk bir anda. İnsanlar sağ olsun ilgi gösterdiler bize. E, samimiyetimiz onlara geçti, öyle düşünüyorum. O yüzden de e, kanalımız hızla büyüyor. Hedefi bir milyona koyduk. Biraz büyük bir çıta oldu, büyük bir hedef oldu. Ama gerçekten kanalımızda müthiş avlar yaptık bu kış. E, önümüzdeki süreçte de iyi avlar yapacağımıza inanıyorum. Herkesi kanalıma bekliyorum.
Yani turnuva organizatörleri için bir şey söylemek ister misiniz peki?
Ben sahnede de söyledim ödül alırken. E, bana göre dünya standartında bir organizasyon. E, dünyanın birkaç yerinde Panama, Costa Rica bu tarz organizasyonlara katılma şansım oldu. E, ben şey diyorum, disiplin özgürlüktür. Murat Bey ve Elvio Bey çok disiplinli. E, bazı insanlara bazen itici de gelebilir bu durum ama disiplin olmazsa bu iş olmuyor. İşlerini çok düzgün yapıyorlar. Detaylara çok önem veriyorlar. Bence çok başarılı geçiyor yarışmalar. E bir de böyle güzel balık yakalayınca tadından yenmiyor, evet.
Durmaz ben. E, Favori Ülke takımı bu sene kuruldu, daha yeni. E, ama çok çalışkan ve çok başarılı bir takım. Ben bu takımın bir üyesi olduğum için çok gurur duyuyorum bir kere. Arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu gururu yaşattılar bize. Birinci olduk. Başta Suat Yiğit, Kaptanımız Yasin Bey, Yasin Cinkaya, Tayfun Çetinbay müthiş insanlar. Onlarla birlikte olmaktan müthiş keyif aldım. Çok iddialı geliyoruz. Çok çalışkan ve çok inatçı bir takımız. Teşekkür ederim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsminizi alabilir miyim?
Çağlar Akan.
Takımınızın ismi nedir?
Takımımızın ismi Veloce.
Turnuvadan bahseder misiniz? Ödüllerden bahseder misiniz?
Tabii ki e, bu sene bu turnuvaya dördüncü katılışımız. Aynı hobiyi paylaşan e, arkadaşlarız biz. Alaçatı'dan katıldık. E, son iki Teos yarışmasında da günlük balığını çekmiştik. E, bugün de yine günlük balığını çektik. Dün bir balığımız vardı bir yetmiş boyunda. Kilosu herhalde e, altmış, altmış, altmış yedi kilo.
altmış yedi,
Bugün ikinci balık bir bir seksen beş, bir seksen yedi boyunda ve doksan altı kiloydu.
bir seksen beş, doksan altı kilo.
Üçüncü balık ise bir kırk beş boyunda kırk dört kilo beş yüz gibi bir şeydi. Ee, toplamda en büyük balığı, en büyük balık ödülünü aldık ve e, toplamda ikinci balık, e, ikinci en büyük e, balık ödülünü aldık. Başka arkadaşlar?
Bugün hava...
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Çok mutluyuz. E, bu bizim bence en büyük tek hobimiz diyebilirim. E, bugün çok zor bir hava vardı.
Evet.
E, beş altı hava vardı. Bizim gibi göreceli küçük tekneler için oldukça yorucuydu. E, mutluyuz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Mu- e,
Hazırlanma süreci nasıl oluyor? Onlarla ilgili bir şeyler söylerseniz kaç senedir hani yoğun bir çaba veriyorsunuz?
evet. Tabii uzun yıllardır e, bu hobiyle uğraşıyoruz. Yarışmalardan önce antrenmanlar yapıyoruz havayı güzel buldukça. Alaçatı'dan geliyoruz buraya. E, Teos oldukça verimli Orkinos hava için.
Dün ve bugün için hava şartları kötü dediler.
Evet.
Ee, neler düşünüyorsunuz onunla ilgili?
Yani yarışmalara genelde kötü havalara denk geliyoruz ama kötü hava balık demek bence. E, sakin havalarda çok daha az balık olur. Kötü havalarda ise çok daha fazla balıkla döneriz.
Kötü havalarda da başardık biz bu işi.
Evet.
Adım Yunus Yücat. Ee, bu iş temposunda, bu koşturmada bize güzel bir ambiyans yaşatan Murat Bey ve Elniyo Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olsunlar. Onlara şükranlarımızı sunuyoruz.
Tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız Murat Bey?
Siz de hoş geldiniz. Ev sahibi benim. <laughs> İyiyiz. Keyifli bir turnuva geçti. Bu yıl altıncısıydı Teos'un. Biz ya, bu yirminci turnuvamız ekip olarak. E, haftaya da Alaçatı var. yirmi bir olacak. E, bu işin başlangıcıyız. Eskisiyiz. E, çok iyi bir turnuva geçti. İki günde iyi balık yakalandı. Hava sertti. Arkadaşlar da anlattı temin tahmin ediyorum. Ama sert hava bu işin bir parçası. Ya badminton oynamadığımız ortada, açık deniz turnuvası. E, tuzu yedik, dayağı yedik ama balıkları da yiyeceğiz gibi gözüküyor. Yakaladık. E, heyecanlı geçti çünkü e, puanlar her an yer değiştirdi. E, şeyler her an yer değiştirdi. E, son dakikaya kadar da kimin ne oldu belli olmadı. Bunun devamı da var. Oradan da puan, buradan puan götürüyorlar Alaçatı'ya şimdi. Bir kemer meselesi var. O kemeri kim kapacak en önemli hikaye. Dolayısıyla heyecan son haddinde devam ediyor aslında. Bir şey bitmedi. Birinci ayak bitti.
Sizce hangi takım bunu Hani büyük kemeri kazanma açısından daha yakın gibi gözüküyor.
Ya şu anda Veloce en iddialı takım çünkü burada büyük balık puanını e, saymıyoruz. Overall puan ama şimdi onu da alıp gidiyor. Yani şeyde, kemerde onun puanı da sayılıyor.
Yaklaşık bir bin puan mı?
E, fazlasıyla gidiyor. bin iki yüz otuz sekiz puanla gidiyor. Çok ciddi bir puan. Daha önceki yıllarda kemeri alanlar bin iki yüz kırk yedi bin iki yüz elli puanla almıştı. Ama, ama bu bir tane iki yüz kiloluk balık demek. Yani bu, bu inanılmaz değişiyor.
Her şey olabilir.
Evet, çünkü bizim burada Teos'taki rekorumuz iki yüz doksan beş kilogram tek balıkta. Yani tek balık her şeyi değiştirebilir. Ee, ve biz e, ciddi enteresan işler yaşadık yıllar boyunca. Yani mesela iki günlük turnuvada hiç balık yakalayamadık. Son üç, üç saatte on yedi balık yakalandı. Yani her şey olabilir. doksan artı altı bitmeden, takımlar şeye girmeden e, bu iş bitmiyor.
Soyunma odasına giremeden.
Soyunma odasına girmeden bu iş bitmiyor. Heyecan devam ediyor.
Daha önceki senelere göre turnuva nasıl gidiyor peki sizce? Gelişim açısından.
Ya bir defa e, bizim turnuva, yani Teos turnuvasını söyleyeyim. Şu anda Teos'tayız. Teos böyle geometrik bir şekilde büyüyüp Alaçatı'yı zorlar hale geldi size olarak. E, bu sene sahamızı değiştirmek zorunda kaldık. Sığmıyorduk eski yere. Çok zor yapıyoruz her iki turnuvayı da. E, çünkü her iki marinada yüzde yüzün üzerinde doluluklar yaşıyor. Gerçekten insanlar bizi burada iki gün turnuva yaparken sahnede görüyorlar. Ama turnuva aylarca sürüyor. Yani sponsorlarından başlayın bütün bu organizasyonun şekillenmesi aylar sürüyor. Ee, biz tam bir haftadır burada saha kuruyoruz, hazırlık yapıyoruz. Ve biz bu akşam yatmadan Alaçatı'yı kurmaya başlayacağız yetişmesi için. Dolayısıyla e, önümüzde epey iş var yine. E, bu yeni sahamız çok güzel oldu. Ya yani burayı marinadaki yaşayanlar da çok sevdi. Tekne sahipleri de çok sevdi. Ee, büyüdük. Geçen sene kırk iki teknedik. Bu sene elli iki tekneyiz. on beşte başlamıştık. Zaten yer olsaydı on tekne daha alabilirdik. on tekneye de pardon yerimiz yok dedik. Marinada yer yok diye dedik. Yoksa turnuvada yerimiz vardı. Vallahi memnunuz hayatımızdan. Ee, kalitesi e, iyi bir turnuva yapıyoruz. Ee, kalitesi iyi derken bunu dünya turnuvalarıyla karşılaştırıyorum. Yani herhangi bir şekilde ülkemizdeki turnuvalarla karşılaştıramıyorum. Çok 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 büyüğüz e, turnuvalar arasında. Ama dünya çapında Avrupa'nın en büyük turnuvasıyız son beş yıldır. Ee, Teos da girdi, o Avrupa'nın ikinci büyük turnuvası herhalde şu anda. Mutluyuz, gururluyuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok.